Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte PUBG'nin 4. bölümüyle beraberiz. Yanımda Tamer var. Evet arkadaşlar, bu videonun 3. çekimiyle beraberiz. 3 kere denedik olmadı. Hayır, 2 kere denedik olmadı. 3. çekimiyle beraberiz. İnşallah olur. Olmazsa zaten bunu izlemiyorsunuzdur.
Hoş geldin Enes.
Hadi başlayalım.
Hoş geldin Enes.
Hoş. Yani unuttum. Evet, 2 kere girince unutuluyor. Çankırı'ya geldik bu arada. Bir güzel videolar olacak. Takipte kalın, beğenmeyi unutmayın. Bu arada shortslar da gelecek. Tamer'in kanalında da güzel güzel videolar olacak. Yeni Tamer'in şarkısı çıktı. Onu da beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Hadi GG başlayalım. Bu sefer 5. değil, 10. değil, 81. değil, 1. olacağız arkadaşlar.
Tabii efendim.
Bak bu sefer gerçekten bak, önceki el çok saçmaladım. Bu sefer gerçekten Z sporcu, E sporcu Tamer'i E sporcu Tamer'i göreceksiniz.
Ben de Z Spor.
Tamam mı?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi abi şansımıza bak ya. Arkadaşlar bu sefer kazanacağız. 4. bölüm herhalde. <laughs> Herhalde.
Gördüğünüz gibi.
Hatırlamıyorum ya. Aynen 4. bölüm. Arkadaşlar bu sefer hep 5. oluyorduk. Bu sefer kazanmayı düşünüyoruz. İkinci çekişimiz bu arada kesinlikle. Oha lan. Oha, burayı ben ilk defa gördüm. Full mermim vardı. Onlar alınca acaba oyuna girer.
Gelip yere atlayacağız arkadaşlar.
Pochinki. Yok, ölürüz, boş ver.
Anam kesinlikle öldü.
Bizim adamları ben devlete basıyorum abi. Adamları devletelim. Aynen. İptale bas sonra kimse.
Ben seni
Tamam. Ferry Pier'de Yasayna burada uzak evimiz, Yasayna'mız, Polayna'mız. Bu sefer kazanmayı düşünüyoruz bu arada. Bu mesette adamlardan sonra. O, gerçi o birinci bölüm. Neyse. Hadi. Hadi. Atlayalım, kazanalım. Diyeceğim daha.
Bu arada Çankırı'da Enes bu arada.
Evet. Dediydik sen. <laughs> Evet, Çankırı'dayız. Güzel videolar gelecek. Moralim biraz bozuk bu arada. Çünküsünü boş verin. Arkadaşlar hadi devam ediyoruz. Ferry Pier'e atlamak üzereyiz. Atlayacağız. Yaşar, Yaşar, Yaşar. Yaşar atlayacağım mı? Yaşar atlıyorum. Atladım. Ferry Pier bu arada çok kişi atlayacak.
Sen niye bu kadar erken atladın?
Yetişmez mi?
Ya yetişmezsin.
Denize düşüyoruz.
<laughs> Kanka nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Düzgün gidiyorum işte. Yetişmiyor, geçiyoruz hatta.
Aşağı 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 aşağı.
Tamer iptale bastı.
Kanka.
Erkek.
<laughs> Çok mıyıl mıyıl iniyordun. Gaza geldim. Mangalardan ya da evlerden birine gidebilirsek diye.
Aa bak şu ev güzel lütfen ha. Orada hava nasıl ya? Bu havada da PUBG oynamadık demeyiz ya. Akşamüstü. Neyse. Telifim Akşamlar.
Akdeniz bir güzel.
Aha AK. AK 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 AK. AK başı. Ba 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 ba.
Hiçbir şey bulamamışım.
Ya şu merdivenlerden çıkarken sağ yapmayı sinir oluyor.
AKM buldum.
AKV.
AK.
Bu arada bu abi pusulur ha. Tamer. Oha zaten bunun çatısı varmış bak. Biri sıkıyor. Bot mu acaba? Alanın bu arada dışındayız. Dikkatli olalım. Abi yasayını mı özledim ya.
O ben de dükkanın arkasındaki eve özledim şu an.
Aga be. Dükkanı özlemedim mi yani? Hain.
Dükkanı özledim.
Güzel olacak ya bu sefer. Arkadaşlar bu sefer almayı düşünüyoruz ya. Bu sefer bizim. ADBS almayacağım ama.
AK'den başka bir şey yok mu?
Ben de AK sıkar. Ama sıkar değil, Uzi.
AK tabanca.
Bak şu evden güzel loot çıkar diye umut ediyorum.
Tamam devam et.
Arkadaşlar devam, durdurmadıydım videoyu da neyse keserim. Arkadaşlar aha ayak sesi geliyor bana. AK'yi aldım abi elime.
Dur abi ben sesleri açayım ya. Hah.
Ya buraya atlayan olmamıştır diye umut ediyorum ya. Ben olsam Pochinki atlardım.
Niye atlamadın ya o zaman? Gel ya.
En son neler yaşadığımızı bildiğim için.
Tabii izleyiciler bilmiyor.
Ha doğru.
Bak.
Aha 4x. 4x. Anne.
Yok bir sıkıntı.
Bir şey düşürdüm de neyse.
Biliyorum.
İki tane 4x'im var. Hadi be.
İki tane 4x var. Tamam.
Alanın dışındayız, 2 dakika var ama yakın alan. Abi buradan güzel loot çıkmayacak diye umut ediyorum. Umut ediyorum. Diye düşünüyorum.
Ama hiç çıkmıyor ha. Ben sadece AK ve pompalı şu anda, başka hiçbir şey yok.
AK ve Uzi. Arbelet var istersen. Pompalı.
Ben alırım bu arada. Neredesin?
Benim olduğum eve gelirsin.
Dur geliyorum. Sen orayı işaretlesene.
İşaretliyorum.
Haritada değil oğlum.
Ya.
Geldim geldim tamam.
Hay ben senin ya. Of. Benim yanındaki ev.
Böyle işaretleniyor ya.
Biliyorum biliyorum. Aha SKS. SKS 2x. Oh my god.
Oha UMP varmış lan burada.
UMP'yi mi seviyorsun gerçekten ya? Çok kötü bir silah.
Hı.
Evet. Hadi gidelim artık.
Arbelet alayım.
Dikkatli oynarsak kazanacağız ya.
Tabii efendim.
AKM'me güveniyorum.
Ben bir kere arbalet 6x takmıştım.
Araba buldum. Şöyle lootlanır ya herhalde. Şurada bir adam var. Adam var. Abi çok sekiyor AK ya. Bot galiba aynen. Gerçek bir adam bunu yapmaz diye düşünüyorum. Bot gibi duruyordu.
Nerede ki kanka?
Öldürdüm.
Bana çarpıldı benim.
Minisi var.
Çaldırdı.
Çaldırdı.
Çarpıldı.
Minisi var, istersen al.
DBS abi bir 8x olsaydı alırdım bunu ya.
8x zor. Nereye gidelim biliyor musun? Hayır ya. Üst taraf gitti. Arkadaşlar üst taraf. Abi şöyle oluyor işte, sinir oluyorum ya. Dur ben çık gir yapıyorum artık. Arkadaşlar geldim. Tabii oyun yüklensin aynen.
Ben salak gibi hiç adam öldürmeden bir maç geçirdim. Ve salak adam sonuncu adam da en sona kaldı. O da alanı öldü. Pochinki'ye geldik.
Tamam hadi şey yap.
Pochinki'ler.
Bindin mi sen?
Abi cam dinledim.
Pochinki'den Ruins tarafına bir gidelim. Ruins.
Dur ben süreyim drop'a gideyim.
Tamam.
Ruins şu taraf. Bak ben işaretledim ya. Çoktan işaretledim.
Bu adamlar nerede? Bizi...
Şuradan bir araç bulurum dedim. 300 metre sıçtık abi.
Dur, bunlar küfür ediyor bunlar.
Tam Pochinki'den geçiyorsan
Küfür etmeyin arkadaşlar. PUBG oynarken.
Bunu söyleyemem.
Bak ya ben bu arada oyunun sesini bir tık açacağım ya.
Abi drop atladım ya. Drop uçak geçti.
Tamam bu iyi.
Atladım bilmiyorum. Alan dışına atmıştım ama.
Bize niye 4x takılıyor? Pompalıya takılıyor.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Devam ediyorduk zaten. Bak solda solda drop bak. Sola dön. Gördüm. Sağa dön. Gördüm. Adam, aha. Lan. Adam var mı bakıyorum. Dikkatli gidin. Ben bomba atacağım girdim gibi drop'a. Drop'un olduğu yere bomba atacağım. Hemen girin. Ya da atacağım boşver. Hayır. Hayır. Hadi bir daha. Oğlum ya. Abi oyuna eklemeleri çok saçma olmuş. AVM, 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 AVM.
Ama nereye gittim ya?
AMR ben alayım mı?
Ben aldım.
Aldım. Videodaydım ya.
Ne bıraktım?
Aa boşa gitti. Ama adam vardı şurada. Onu gördüm en azından. Arkadaşlar mermi boş harcamak istiyorsanız AMR'yi alın.
Aa. Nereye geldik? Kanka geliyorsun ama.
Ve bum. Lan. Sen şunu. Vur onu.
Tamam.
Aha bir çıkıyor lan. Gerçek galiba. Daha ben bir cam basayım da. Abi benim niye hiç şeyim yok ya? Enerji içeceği. Aa gördüm. Bot bu da. Sen AMR ile sıktım ya. Mermisi 5 mermisi kaldı abi. Çok mermisini harcadım.
Anne kapıyı kapatsana.
Videoyu çok kesmem lazım ya. Sinir oldum ha. Hiç kesilmeden bir video.
Neredeydi öldürdüğün adam?
Bilmiyorum ki.
Uy Muhsin.
AMR'yi vereyim mi?
Yere gitti.
Ah be alıyordum.
<laughs>
Gelim gel artık ya.
Dur dur ben şu Gatka tarafına gidiyorum.
Gelmezler bence buna artık.
Sen Gatka'ya gel kanka.
Arabayla gidelim mi?
Arabayla gel işte. Ben oradaki dükkana gideceğim kanka.
Sonra arabayı almış. Kaç kilometre var? Aslında almayı unuttum. Neyse.
Dur.
Tamam şunu böyle.
Kanka ben kendime bir şey alacağım. Dürbün alacağım da.
AK mermisi var.
Şimdi alacağım.
Polis adam akıllı adam, adam akıllı adam. Aynen. Adam akıllı adamlarla karşılaşmıyor. Allah'ım. Abi bu kadar da çekmezsin silahı. Bot galiba. Nerede lan? Oha macı. Oha. Ölümsüz lan bu. Ölümsüz. 50 kere sıktım adama. S12, S12. Tamam 26 oldu. Aslında biraz daha bulup 8x mi alsam ya? Sende kaç tane var?
Ben harcadım 10, yok 10 tane de var. Ben daha varmış.
4 tane varsa atabilir misin? Alan geliyor.
Tamam mı? Gel alan içindeyiz oğlum.
Ha, doğru aynen.
Abi ben ne yapsam şu anda bir fikrim yok. Dur biraz mermi almam lazım benim.
Benim de ben şey alayım mı lan? 36 gerçi. M24 alayım mı diyecektim de. AMR var. AMR'in mermisi az ya. Alanı bize vermesi peki.
Vermedik.
Vermemiş. Alan gelmemiş. Ben şu an bu arada alanın içindeyim.
Nereye verdi?
Nereye verdi? Oo. Almamız lazım böyle oğlum ya. O kadar. Doğru. Uçak var. Drop attı mı? Atmadı. At hadi artık. Bence ilk hedefimiz alanın içine gitmek olsun tamam. Nereye? Tamam. Atmadı lan hala. Alanın içine atacak. Tamam. Atmadı. AMR'yi almayacağım elimde.
Attı attı.
Attı. Drop'u alalım abi. İnşallah AVM çıkar da. Ya da AMR de çıkabilir. Mermisi lazım. İkisinden birisi. Ya AVM çıksın ya da AVM.
Hem alanın içi ya. Mantıklı olur bizim yaptığımız.
Bize değmez herhalde, öyle bir şansımız yok. Ah be. Bozulmuş plak gibi. Brrr. Hadi be. İniyor mu? He, iniyor.
Lan bizimki gidiyor.
Ne bizimki?
Adam.
Hayır.
Hayır.
Adam gidiyor, adam gidiyor. Aldı.
Drop'u uzaklaştıracağım.
Bize drop uzaklaştıramıyorum ki.
Oo!
Abi zaten bir şey yokmuş drop'ta.
Bu kadar. Arabamız gitti lan.
Bir şey olmaz ki. Adam almayacağım, bana ne. Risk almayacağım ki.
Alamazsın ki öyle iki kişi.
Ben de adam ezeceğim ya. Nerede lan?
Boş ver oğlum, boş ver.
Lan dur, gerçekse bu arada sıkıntı olur.
Ha gördüm.
Evet, havada vuracaksın zaten. Dikkat.
Gerçek olabilir kanka, dikkat.
Bot gibi sıkıyor ama gerçek olabilir. Ezeceğim. Tamam. Sen öldürdün. Burada bir kişi daha var.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Sıkıyor.
Ezdim.
Abi ölüyordum lan. Sargı bezi basarken sıkanları sinir oluyorum ya.
Git başka zaman sık. Güzel.
Abi yine sıkıyorlar. Sniper bu sefer.
Gerçektir muhtemelen sniper'sı. Ben bir iğne sıkıyorum sana. Helal lan. Kaç kilim var?
5.
Benim de 6. O araba, şu arabayı ben alayım.
Ya. Anladın işte.
Aha.
Uf, arabayı vurmuş. Ha, şuraya gideceğim lan. Arkadaşlar. Bak school'un oradaki şeye gidiyorum Tamer. Ölmem inşallah bu arada. School'dan vurabilirler. Dikkat. Araba yerine gidiyorum.
Gördüm. Aa çok uzak abi.
Alınmış lan bu.
Kanka baksana çok uzaklar.
M416 var, almayacağım.
ENS.
Ya sana doğru geleceğim şimdi.
Oradalar. 300 yönündeler.
Ha, araba var burada. Birisi ölmüş.
İyi Allah her türlü bize verdi.
Birisi ölmüş abi. Araba benzin nasıl? İyi.
Dikkat et de bot olmuyor.
Uyarma. Of, bir uçtum var ya. Boom. Hiç almışlar ki. Arabayı alacak, arabayı alacak. Hop. Hoppala.
Gelecekler. Alan geliyor şu an.
Bak bunlar akıllınca benim arabayı almaya çalışacak. Aldırmayacağım. Tofaşımı kimselere var. Aha. Ha, benim arabayı sıkıyorlar ya. Şerefsizler. Yazıyor lan buraya.
Aha. O biz de çok böyle açıktayız.
Biz alacağız oğlum, 4 kişiyiz ya.
Yani alırız da çok böyle şey açıktayız.
Adam var yoktu oğlum.
Pusuyorlar kanka ya da alan ölüyorlar yani.
Alan ölseler de şu. Oğlum full bize var lan.
Bakıyorum. Aha.
Nerede? Helal.
Ben almadım. Aynı anda baktık bak kanka. Bak.
Arkadaşlar Vini Vini Chicken ne kazandık.
Oh be. Nihayet.
Arkadaşlar güzel bir windi. Evet. Bizim adamların yüzünü aldık aslında. Çok basitti bu arada. Hiç gerçek adam görmedik muhtemelen. Ama easy'ydi yani. İlk defa kazanmış olduk. Bizden iyisi yok bu arada. Bizden iyisi yok. Arkadaşlar videonun sonuna kadar bekleyenler bu arada size söyleyeyim. Videonun sonuna kadar bekleyenler adamdır ve bu gerçeği de sadece siz biliyorsunuz. Söylüyorum Tamer. Biz Rütbesiz oynadık arkadaşlar. Evet, rütbesi de kazandık.
Döverim seni ha.
İnsan yani bekler yani böyle bir insan niye arabayla gelsin? Zaten ben bunu demeseydim siz full yoruma rütbesiz rütbesiz yazacaktınız. O yüzden dedim zaten. Bir de yani bir insan nasıl diyeyim? Ama rütbeli videoları gelecek. Bir insan <laughs> arabayla full böyle oynayamaz rütbeli de. Ve bu arada şey videoları gelecek. Rütbeli oynanan. Hadi isim çorba parası çıktı yazısını görmek için yaptık ve MVP ben miyim acaba? Değilim değil mi? Bu ben miyim lan? Cık, benim yüzüm değil ki.
Benim MVP.
Sen misin MVP? Aynı leşimiz var da hasarım fazla. Adama 9 leş varmış lan. Oha. Bir adamın 9 leş varmış. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.